Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Ben Altan Algan. Bugün yeniden Adana Demirspor maç vloglarımızın üçüncü sezonunda sizlerle beraberiz. Tarihimiz ilk defa, yani bizim, bizim YouTube kanalımızın tarihinde ilk defa bir alt lig maçı olacak Demirspor'un adına. Çünkü daha önce Sakaryaspor Bodrumspor maçı burada oynandığında onu da gidip çekmiştik. Onun dışında ise Demirspor'umuzun ilk kez alt lig maçını, yani bizim kanalımız için ilk kez alt lig maçını çekeceğiz. Baştan söyleyeyim, bu daha çok maç vlogu değil de tribün vlogu gibi bir şey de olabilir çünkü bölgesel amatör takımına elenen bir birinci lig takımından ne hayır beklersin? Yani yorum ben size bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. beş yüz abone yolunda bize destek verirseniz sevinirim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Ulan maraton altta adam yok. Tek başımıza o sıfır kişilik efsane koreografi. Buyurun arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, sıfır kişilik efsane bir koreografi. Ancak ha, Kuzey Kale arkasında bu kadar. Ben de zaten bu sezonda genelde Kuzey Kale arkasında olma ihtimalim daha yüksek. Ha bakın buyurun. Hiç kimse yok. Maraton alt. Ma maçın dakikasına on beş dakika kalmış. Sıfır. Çok güzel iş. Bravo. Aşkına buraya yumruklar nasip olmaz herkese. O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese. O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese. Erzurum golü buldu, dakika üç. Bizim için Erzurum akar, bizim için Erzurum akar. Bizim için Erzurum akar. Ölümüne mavi şimşek, ölümüne, ölümüne, ölümüne mavi şimşek. seksen yıllık şunlara Olmaz, güne düşmek bize yakışmaz. seksen yıllık çıkara bu layık olmaz. Küme düşmek bize yakışmaz. Ölümüne, ölümüne, ölümüne mavi şimşek. Ölümüne, ölümüne, ölümüne mavi şimşek.
Saldırın!
Durmadan, bu taraftar arkanızda her zaman. Şimşek, rahat yok. Beş Ocak'ta
Sakarya'ya.
Saldırın! Durmadan! Bu taraftar arkanızda her zaman. Şimşek, rahat yok. Beş Ocak'ta Erzurum'a koymadan. Şimşek, ooo, ooo, şimşek, ooo, ooo. Saldırın durmadan, bu taraftar arkanızda her zaman. Şimşek, rahat yok. Beş Ocak'ta Erzurum'a koymadan. Allah kahretsin, iki yemişiz. La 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 la. Adana sahipsiz, Adana sahipsiz, Adana
Sahipsiz!
Adana sahipsiz, Adana sahipsiz, Adana sahipsiz, Adana. Biz Demirsporluyuz oley. Biz Demirsporluyuz oley. Biz Demirsporluyuz oley. Biz Demirsporluyuz oley. Biz Demirsporluyuz oley.
Kendinize.
Yormadan eğlenek. Yıllar geçti
Şimşeğim, acı ve kederlerle, kavgalarla süsledim o saf gençliğimlerle. Gülümse de yüzümü, şampiyonluklar nerede? Lay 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 lay. Hayal değil, gerçek sensin. Yürüyeceğiz sen sağda sensin. Özlem bile kalbimizin. Çünkü sen her şeyimizin. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
bin dokuz yüz kırkta geldik dünyaya.
bin dokuz yüz kırkta geldik dünyaya.
Konuşmayı öğrendik senin adına.
Konuşmayı öğrendik senin adına.
Futbolcusu hocası taraftarıyla.
Futbolcusu hocası taraftarıyla.
Haydi bastı şimşeğin forma aşkına.
Haydi bastı şimşeğin forma aşkına. Lay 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 lay. Dünyada mavi şimşek, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Şimşek değişilmez. Adam Aga üç yemişiz. Ardan gidiyor. Çekim yapıyorum. Altıncı haftada buna. Arda kontrol yapılıyor. Gol iptal. Gol iptal etti iki sıfır.
Bir şey değişti.
Şu anda bir sezon atıyoruz ama bir sıkıntı var. Lan bayrak kapatıyor. Kaleciye bir şeyler oldu değil mi? Kaleci diyor. Şu anda bir şey oldu. Bir Erzurum oyuncusu dili boğazdan kaçtı. Dili dil kaçtı herhalde. Yani boğazdan kaçtı. Bayağı teknik bir müdahale yapılıyor şu an.
Üç oldu. Maç sonucu Adana Demirspor'umuz sıfır, Erzurumspor üç. sekizinci haftadaki maçta görüşmek üzere.